Herkese merhaba yeniden. Umarım sağlıklı günler geçirmeye devam ediyorsunuzdur. Bugün yalnız değilim gördüğünüz gibi. Bugün bir misafirim var. Sevgili dostum Mehmet var.
Merhaba,
Mehmet hoş geldin.
merhaba, hoş bulduk.
Bugün başlıkta da görebileceğiniz gibi nasıl bir his serisinin devamı niteliğinde. Biliyorsunuz ben fizik mühendisliği ya da fizik okumak nasıl bir his diye anlatmıştım. Bugün de metalürji ve malzeme mühendisliği, değil mi hocam? Doğru söylüyorum.
Evet,
Tamam. Metalürji ve malzeme mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Mehmet var yanımda ve aynı zamanda uçak mühendisliğine ÇAP yapıyorsun değil mi hocam?
evet bu dönem başladık yani bir dönem bitmiş oldu.
Aynen. Bir de onun hakkında birazcık konuşacağız. Yine İTÜ hakkında konuşacağız. Hocam nasılsın? Öncelikle ondan başlayalım.
İyiyim, teşekkür ederim. Seni sormalı.
Aynen olsun. Biz de işte ufak bir tatilin içindeyiz sonunda.
Aynen öyle.
Hocam nasıl oldu da metalürji malzemeye başladın? Ondan başlayalım istersen.
Ya şöyle açıkçası hani birçok insanın da olduğu gibi üniversiteye girerken kafasında belli başlı bölümler oluyor insanların. Ama benim tabii ki hep küçüklükten beri yani mühendislik vardı zaten aklımda. Onu da yani zaten yakın çevrem bilir hep. Ama girerken hani bir üniversite sınavına aklımda başka mühendislikler vardı tabii ki. Yani metalürji ve malzeme mühendisliği yazacağım diye girmedim açıkçası ben sınava. Tabii sınavdan çıktıktan sonra belli bir not aldığın şey, sıralama aldığınızda ona göre şekilleniyor tercih listeniz. Ben de biraz araştırdım, baktım. Hocalarımızın biraz konuşmalarını inceledim. Bir de benim mezun olduğum liseden bir arkadaşım, üst dönemimiz de metalürji malzeme mühendisliği okuyor şeyde. Yani bizim bölümde aynı bir, yani şu anda bir üst dönem oluyor. Onunla da biraz böyle bir iletişimimiz oldu. Yani öyle denk gelmiş oldu biraz aslında ama araştırıp tabii ki girdim. Öyle yani şey olarak girmedim. Puanım buna yetiyor bari bu olsun demedim. Çünkü puanım başka mühendisliklere de yetiyordu. Ha, ama ben bir de tabii ki özellikle İTÜ olmasını da istedim. Yani başka okullarda istiyorum.
Ben de onu diyecektim. Kendi videomda da öyle söylemiştim. Biraz üniversite seçtim demiştim. Çünkü başka üniversitelerde başka mühendislikleri de yazabiliyordum ama ya İTÜ olsun deyip de kararımda büyük pay yani üniversite seçimiydi.
Aynen.
Yani.
Ya zaten hani lise 3-4 gibi olunca böyle işte üniversite gezileri vesaire başlar ya. Ben sadece İTÜ'ye gittiğimi hatırlıyorum. Diğerlerine gitmedim. Yani Boğaziçi vesaire ben şey yani biliyordum yani kendimin ne istediğimi, işte ne yapabileceğimi. O yüzden İTÜ'ye gitmiştim ve dedim ki tamam ben burada okumak istiyorum zaten. Ona göre bir tercih yapmış olduk.
Yani üniversite seçmek sence de daha mı önemli yani? Sen öyle mi düşünüyorsun?
Ya kesinlikle öyle düşünüyorum çünkü şu an zaten Türkiye'de çok fazla üniversite var. Sırf İstanbul'da yanılmıyorsam 60'tan fazla üniversite var. Yani illa ki herhangi bir bölüme girebilirsiniz herhangi bir üniversitede. Ama burada önemli olan işte biraz daha o üniversitede alacağınız eğitim kalitesi önemli. O da yani 250 yıllık bir okul bitiyor. Yani tabii ki çok fazla eksiği var doğal olarak.
Yani bir devlet kurumu olduğu için hani zaten çok üst düzey bir hizmet sunmasını bekleyemiyoruz maalesef bu kontenjanlarla vesaire ama o başka bir tabii tartışmanın konusu. Yine de ama hani bir kurum kültürü olması, köklü bir geleneğinin olması önemli bir şey bence bir okul için. İTÜ'de Türkiye'de bunun için en iyi seçeneklerden birisi. Türkiye'nin en eski okullarına, en iyi teknik üniversitesi bana göre zaten. En iyi okullarından birisi bu konuda. O yüzden okul seçmek bence çok daha önemli bu noktada.
Eğitim derken hocam nasıl başladı senin için üniversite? Yani ilk dönemini hatırlıyor musun? Zaten hazırlık da okudun yanlış hatırlamıyorsam yarım dönemde olsa.
Ben evet hazırlık okudum. Bana hep hazırlığa girmeden önce şey derlerdi. İşte irregular olmayın. Irregularlık da kısaca onu bahsedeyim.
Tamam.
Hazırlığa başladığınız zaman yani İTÜ'yü kazandığınız andan itibaren önünüzde iki seçenek var. Birincisi ya işte hazırlık atlama sınavına girip hazırlığa atlayacaksınız ve doğrudan bölüme başlayacaksınız. İkinci seçenek de hazırlığa başlayıp devam edeceksiniz. Hazırlığa başladıktan sonra da önümüzde iki seçenek var. Ya ilk dönemin sonunda yani Ocak ayında yanılmıyorsam, ocağın sonunda da olabilir. Tam şu an tarihleri hatırlamıyorum. Yeterlilik sınavına giriyorsunuz. Bu sınavı geçerseniz zaten belli bir notun üzerinde yanılmıyorsam 60 üzerinde öyle bir şeydi.
Galiba 60 üstü geçiyor sanırım.
Aynen öyle bir şey olması lazım. Geçerseniz doğrudan bölüme devam edebiliyorsunuz. Bu seçenek irregularlık olmuş oluyor. Yani irregular olarak devam etmiş oluyorsunuz. Yarısında, dönemin yarısında bölüme başlamış oluyorsunuz. Yılın yarısında özür diliyorum. Ama yani eğer bunu istemiyorsanız da ya hazırlığa devam edebilirsiniz yarım dönem daha. Ama İngilizce seviyeniz biraz iyiyse yani zaten böyle bir seçenek olmaz muhtemelen. Ya da yarım dönem dinlenirsiniz. O da bir seçenek. Normal düz bir şekilde başlamış olursunuz döneme. Ben irregular olarak başladım. Yani, üniversite hayatına başlarken açıkçası biraz şey oldu bende. Etrafımdan da çok fazla işte birinci yılı çok iyi geçir. Çünkü birinci yıl ortalama <laughs> düşük olursa işte öyle gider, toparlayamazsın bir daha vesaire diye tecrübe edinen bunları çok insan oldu. Ben de biraz açıkçası onu şey yaptım. Hani üniversite sınavı çok yorucu bir süreç yani ama ben o yarım dönem hazırlık bana yetti yani. Ben orada kafamı dinledim biraz. Ondan sonra başladıktan sonra da işte biraz hani böyle yüksek tutmaya, yani ders çalışmaya özen gösterdim. Tabii yani çok böyle inanılmaz çalışma yapmadım elbette ama yani yeterli bir şeyler yaptım ilk dönemlerde. Ondan sonrasında devam etti o şekilde.
Hazırlık okumayı peki tavsiye eder misin? Ne düşünüyorsun o konuda? Ben mesela atladım direkt hazırlığı. Yani şu an pişman mıyım? Çok değilim yüksek ihtimalle ama içini bilmiyorum yani hazırlığın. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben tavsiye etmiyorum ya. Hani İngilizceme çok bir katkısı oldu mu? Olmadı bence. Çünkü ben zaten hani kur olarak B1 plus mıydım? B1 miydim? Öyle bir şeydim. Benim İngilizce hazırlığa çok ihtiyacım yoktu bence o dönem için. Ya ben de muhtemelen hazırlık atlamasına da girmedim ben. Girseydim geçebilirdim. Ha, şey diyen varsa eğer ama benim gibi o dönem İşte üniversite sınavına hazırlanma sürecinden yeni çıktım. Biraz dinleneyim, kafa dinleyeyim. Öyle yapacak olan varsa olabilir evet ama yani çok bir şey yok. Hani İngilizce öğreneyim, mutlaka İngilizcemi geliştireyim diyen varsa tabii ki zaten bunun etkisi, yani zaten o sınavı geçemezsiniz eğer İngilizceniz kötüyse de zaten hani mecbur okursunuz. Ama çok büyük bir beklentiyle de hazırlık bence okunmaz yani açıkçası.
Anladım. Peki bölümle alakalı yani bölüme böyle bir ilk girişini ne zaman hissettin? Yani metalürji ve malzeme okuyorum ya dediğin dönem ne zamandı?
Ya şimdi bizim tabii şanssızlık online dönem oldu çok uzun bir süre. O biraz tatsız oldu bizim için ama açıkçası yani ilk gerçekten bir şeyler hissettiğim ya biz herhalde üniversiteye geldik artık dediğim nokta şey oldu. Etik derslerinden birinde bizim etik derslerimiz şöyle giriş ve etik diye bir ders var her mühendislikte, her bölümde. Yani İTÜ'ye gelince bunu mutlaka alacaksınız bu dersi. Bizim bölümde işleme şekli bu dersin. Her hafta bir hocamız gelip bize işte yaptıklarından bahsediyordu, bölümden bahsediyordu vesaire. Tabii bu biraz böyle şey yani herhangi bir seminere, sunuma gitmişsiniz gibi bir havada da geçiyordu çoğu hafta ama orada bir hocamız ismini vermek istemiyorum şimdi gerek yok ama çünkü kendisi şu an okulda da zaten ayrıldı maalesef. Bir hocamız orada çok etkilemişti beni yani ve muhtemelen orada 150 kişi falandık. 150 kişinin hepsini etkilemişti diye düşünüyorum. Çok hani çünkü alanına hakim bir hocamızdı. Orada böyle herkesi tek tek konuşturmaya çalıştı ve zaten ders İngilizceydi. Hiçbir hocamız <laughs> neredeyse İngilizce konuşmazken o çok akıcı bir şekilde böyle İngilizce konuşup soruları da İngilizce isteyip yani o şekilde bir giriş yapmıştı ve doğrudan yaptığı şeylerden çok akıcı ve anlaşılır bir şekilde bahsetmişti. Ben orada bir dedim ki ya tamam herhalde iyi bir yerdeyiz şu an diye. İkincisi de zaten işte malzeme biliminin temelleri vesaire o derslerden başlayınca artık diyorsun ki yani tamam bu fizik 1, fizik 2, işte matematik 1, 2, kalkülüs 1, 2 çalışmak gibi olmayacak. Yani oturup çalışmamız gerekiyor artık bunlara diye orada başlıyorsun zaten. Sonrasında da devam ediyor.
Şimdi sen söyleyince aklıma geldi. O ben fiziği anlatırken çok değinmemiştim üstüne. Yani İngilizce dersler de var. Yani İngilizce işlenen dersler de var. O konuda ne düşünüyorsun peki? Yani hocalarla yani İngilizce mi görmek daha iyi, Türkçe mi görmek daha iyi dersleri? Hocalarla bir sıkıntı yaşanıyor mu vesaire? Yani benim açımdan çok büyük sıkıntılar yaşanmadı ama duyuyorum ki bazen yani derslerin işlenmeyecek noktaya kadar geldiği oluyormuş. Yani İngilizce anlatmak niyetiyle.
Ya bu şey temel bilim ve mühendislik olarak aslında biraz ayrılabilir bu noktada. Temel bilim derslerinin ana dilinde öğrenilmesi daha iyidir gibi bir algı var yanılmıyorsam. Sen daha iyi bilirsin bu noktada. Yani o yüzden temel bilimse işte biraz daha Ana dilinde öğrenmesi gerekir insanların diye bir şey var.
Kaynak sayısıyla bir korelasyon var hocam.
Hı,
Çünkü kaynak yok Türkçe elinizde çok. O yüzden İngilizce öğrenmeniz çok daha iyi sizin için ki okuma yapabilirsiniz yani daha çok.
tabii. Doğru, evet. Yani malzeme bilimi de aslında temel bilim sayılabilir. Yani Avrupa'da veya işte dünyanın bazı ülkelerinde temel bilim olarak görülüyor aslında mühendislikten öte. O yüzden hani malzeme bilimi açısından da çok fazla yabancı kaynak var. Ama şanslıyız ki Türkçe'ye çevrilmiş de çok kaynak var. Bizim derslerimizden dediğim gibi yani İngilizce olanlar var. Şu ana kadar çok büyük bir sıkıntı yaşamadım. Ama hani tabii ki ana dilde olan dersler hocalar da daha rahat oluyor, öğrenciler de daha rahat oluyor. Çünkü İngilizce derslerde öğrenciler de çok fazla soru sormak istemiyor. Niyeyse yani onu da çok anlamıyorum açıkçası ama hocalarımız da biraz bazen böyle rahat etmiyor. Şey belki de onlar da hani kendi açılarından karşı tarafa geçmediğini düşünüyorlar İngilizce anlattıklarında belki de bilemiyorum onu da şimdi. Yani biraz daha açıkçası hani Türkçe olması karşılıklı iletişim anlamında daha iyi olabilir ama İngilizce olması da çok hiçbir sorun yaratmıyor yani benim açımdan.
Anladım. Biraz daha o zaman bölümün içine girelim. Bölümden konuşalım biraz daha. Böyle karşılaştığın yine aynı tip bir soru olacak. Bu sefer bölüm derslerinde yani içerik olarak daha fazla kimya fakültesine bağlı zaten sizin bölümünüz.
Hı hı.
Böyle özür dilerim, kimya meteoroloji fakültesine bağlı.
Kimya Metalürji Fakültesi. Hı hı.
Böyle kimyayı falan içeren dediğin işte formüllerin, sayıların havada uçuştuğu belki böyle ilk dersini ne zaman aldın diyebilirsin. Yani ilk dönemden itibaren başlıyor musunuz yoksa böyle ikinci, üçüncü sınıfta mı daha çok yoğunlaşıyor?
Ya bizim bölümde genel olarak böyle yoğun, inanılmaz bir matematik, işte inanılmaz hesaplamalar vesaire olan bir ders şu ana kadar ben görmedim. Çok temel düzeyde, yani temel derken hani bir üniversite öğrencisi, İTÜ'ye girmiş bir üniversite öğrencisinin çok rahatlıkla yapabileceği matematiksel boyutta bir dersler gördüm bu zamana kadar. Zaten bizim hani bölüm biraz böyle şey, diğer mühendislikler için biraz temel gibi. Yani kimyadan da çok fazla zaten kimya temelli. Ama fizik de işte var. Hani matematik zaten bilmen gerekiyor mühendis olacaksan. Hani her şeyden içeriyor evet ama biraz böyle senin üzerine bir şeyler inşa etmen gereken bir bölüm. Yani malzeme biliminin temelleri ilk yarı yıl ilk bölüme girişte artık ikinci sınıfta yanılmıyorsam aldığımız ders. Orada hiçbir sayısal işlem hatırlamıyorum. Termodinamik derslerimiz vardı iki tane. Termodinamik derslerinde de çok yani basit düzeyde integral hesapları vesaire vardı. Böyle sayılarla boğuştuğum ders bir tek bu dönem optik dersim vardı. Optik ve manyetik özellikler var. Yani malzemenin manyetik ve optik özellikleri dersi. Orada biraz böyle sayılarla uğraştık, formüllerle uğraştık. Onun dışında çok inanılmaz sayılarla uğraştığım bir formül, şey, bir ders hatırlamıyorum açıkçası.
Peki seni böyle sıkan ya da çok eğlendiren bir ders mesela hakkında var mı?
Ya şöyle orada <laughs> biraz bizim bölümdeki arkadaşlarımın aksine olacak muhtemelen ama ben malzeme biliminin temelleri dersinde bayağı keyif almıştım.
Şimdiye kadar.
Çünkü yani bölümün gerçekten temel dersi. Malzeme biliminin temelleri dersini öğrendikten sonra üzerine aldığınız bütün dersler, ha ben bunu hatırlıyorum, işte bunu görmüştüm deyip kitaptan o bölümü açıp bakabileceğiniz dersler. Yani tabii ki hiçbir şeyi ezberleyip sonsuza kadar hatırlamayacaksınız ama genel konsepti öğrendiğiniz zaman malzeme biliminin temelleri dersinde daha sonradan ha ben bunu hatırlıyorum ya şu konuda olması lazım deyip kitabı açıp bakabiliyorsunuz ki benim için öyle oldu. Ben malzeme biliminin temelleri dersinde bayağı keyif almıştım açıkçası. Beni sıkan ders deyince de yani çok var ama ona şimdi girmeyeyim ben.
<laughs> Ha, bayağı var diyorsun yani aslında.
Yani biraz ilgi alanına kayıyor. Efendim?
Bayağı var diyorsun yani sıkan ders.
Ya şöyle bayağı var derken biraz ilgi alanına kayıyor. Malzeme bilimi biraz şey yani geniş bir alan. Ekstraktif kısmı dediğim efendim,
Çok çok iyi dedin hocam. Sıradaki o zaman soruyu da şöyle devam ettireyim. İlgi alanın mesela 3. 4. sınıfa gelirken metalürji malzeme okuyan bir öğrencinin ilgi alanları nereler olabilir? Yani şuraya mı yöneleyim, buraya mı yöneleyim? Ne gibi imkanlar var mesela?
şöyle çok fazla alan var dediğim gibi yani doğrudan hani metalürji çünkü bölümün adı ve direkt bir malzeme mühendisi mezun olduktan sonra doğrudan bir işte demir çelik sektöründe çalışabilir. Bu zaten temel yani herkesin aklına ilk gelecek şey falandır muhtemelen. Nedir işte bir çelikhanede bir demir çelik atölyesinde vesaire çok çeşitli yerlerde çalışabilir. Bizim ülkemizde de özellikle çok fazla var bunlar. Tabii benim aklıma ilk bu geldi evet ama yani ben daha başka ne yapabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Hatta o yüzden işte bir ÇAP <laughs> macerasına giriştik. Ona ayrıca bahsederiz.
Ona geleceğiz hocam. Ona birazdan geleceğiz.
Evet, ayrıca bahsederiz ama alan olarak şu an dünyada da çok üzerinde çalışılan pil teknolojileri çok çalışılıyor. Bizim bölümde de birkaç grup hocamız çalışıyor. Bir de doğrudan madenden işleme üzerine yani tam maden mühendisliği değil aslında metalürji ve malzeme mühendisliği İTÜ'de maden mühendisliği bölümünden çıkmış bir bölüm. Ve hani doğrudan madenin işlenmesi ve onun nasıl kullanılacağı çok bizim alanımız değil ama ekstraktif metalürji kısmı madenden işlenme üzerine yapılan bir alan ve biraz daha işine kimyanın katıldığı, daha kimya ile boğuştuğumuz bir alan. Ben mesela işte dediğim gibi şahsi olarak o konuda biraz şeyim yani ben de orası yok çok fazla. Tabii ki biliyorum yani öğrenmeye çalışıyorum ama benim çok ilgi alanıma orası girmiyor açıkçası. Ben biraz daha hani malzeme teknolojisi üzerine düşünüyorum. Çalışabileceğiniz daha fazla işte polimer alanı var. Polimer üzerine çalışabilirsiniz. İşte iki boyutlu malzemeler çalışabilirsiniz. Aklıma şu an gelen. Başka yani seramik çalışabilirsiniz. Seramikte de çalışan çok kıymetli hocalarımız var.
Yani çok fazla alan var ve çok fazla alanda uluslararası iş yapmış hocalarımız var bölümde açıkçası. Yani profesör sayısı da bizim bölümde diğer bölümlere göre de ortalamanın üzerindedir muhtemelen. Dolayısıyla yani ben şu alanda çalışmak istiyorum dediğiniz anda o alanda mutlaka çalışmış bir İTÜ'lü hoca vardır ve size çok yardımcı olurlar yani o alanda. O yüzden yani hiç şüphesi olmasın insanların bu bölüme başlar.
Şimdi bu videoyu izleyenler şimdi büyük ihtimalle şu soruyu merak ederek geldiler zaten. Hani metalürji malzeme mühendisleri iş kolay bulabilir mi?
Hı.
Ne iş yapar sorusu yani ülke şartları gereği çok öğrencilerin benim de senin de düşündüğü bir konu. O zaman genel bir sorayım. Akademisyenlik mesela bir yol mu? İşte onun dışında özel sektör nasıl bir yol? Zaten biraz bahsettin ama özetle metalürji malzeme mühendisleri ne kadar kolay iş bulabilirler ve ne işlere yönelebilirler?
Ya ben bunu İTÜ özelinde önce bir söyleyeyim. İTÜ'den mezun olan bir metalürji ve malzeme mühendisi çok bence rahatlıkla iş bulur gibi geliyor bana yani. Çünkü sektörde çok fazla İTÜ'lü var. Yani İsdemir'de örneğin, işte Erdemir'de çok fazla İTÜ'lü var. O nedenle hani biraz böyle işte mesleğini bilen, biraz araştırmasını yapmış, yani üniversite hayatını boş geçirmemiş bir mühendis adayı rahatlıkla iş bulur bence. Yani iş bulma konusunda bir problem yok. Akademi bir yol mu derken orada da yani şöyle bir durum var. Yani Türkiye'de ne kadar olabilirse öyle diyeyim. Yani Türkiye'de ne kadar akademisyen, yani şöyle bir idealiniz varsa gerçekten tabii ki olur. Bir araştırma yapmak istiyorsanız, çalışma yapmak istiyorsanız elbette olur. Zaten Kimya Metalürji Fakültesinde, yani Metalürji ve Malzeme Mühendisliği üzerinde daha doğrusu akademiyle kalmıyor sadece. Yani çok fazla sektörle iç içe çalışıyor bizim hocalarımız da. Yani görüyoruz da bunu kendileri de ifade ediyor. Yani dolayısıyla akademisyenlik de bir tercih, evet yani olabilir tabii ki. Ama benim geldiğim noktada ben şu an hani onu düşünmüyorum. Ben de bir ara onu düşünmüştüm. Sen de biliyorsun onu.
Hı hı.
Ama şu an öyle bir düşüncem benim yok ama tabii ki olabilir yani kesinlikle.
Yüksek lisans ve doktora da sanırım yollardan bir tanesi, zaten akademiye giden yollardan bir tanesi. O eğitimler hakkında böyle bir ufak bir bilgin var mı? Mesela yüksek lisans ve akademi. Özellikle İTÜ'de diyelim tabii yani.
Şöyle bizim bunu bu sene özellikle birkaç hocamız özellikle söyledi. Bizim bölümde biraz dersler fazla. Yani çok düşük kredili çok fazla ders var. Ve hani çok fazla bilgi bombardımanı tutuluyor öğrenci açıkçası. Ve bunu hocalarımız da söyledi. Özellikle bir hocamız dedi ki yani bizim burada size verdiğimiz lisans eğitimini tamamlayacak olan yüksek lisanstır aslında dedi. O yüzden hepinize yüksek lisansı bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum dedi açık açık. Yani Yani ben henüz tabii ki böyle bir tecrübe edinmediğim için o konuda çok detaylı bir bilgim yok ama hedefim var açıkçası o noktada benim hani bir yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yani biz biraz böyle çok fazla ders görüyoruz ve o çok fazla dersi sanki böyle hani ayağımızı suya sokar gibi biraz açıkçası öğreniyoruz. İşte ha böyle bir konsept var. Evet. Malzeme mühendisleri bunu yapar. Bunu öğreniyoruz. Ama oraya girmek, onu işte derinlemesine öğrenmek tamamen size kalmış oluyor ama o da size kalmış derken bir yüksek lisans tecrübesiyle tamamlanmış oluyor aslında.
Şuraya o zaman yavaş yavaş gelelim. ÇAP yapıyorsun da demiştik.
Hı hı.
Senin çapından önce bir İTÜ'de ÇAP ve yandal nasıl işliyor o sistemden biraz bahsedelim. Yani öğrenciler ÇAP ve yandal sana göre mesela yapmalılar mı? Yaparlarsa kendi alanlarından mı yoksa bambaşka bir alandan mı yapmalılar? Yani yakın mı olmalı? Ne düşünüyorsun hocam bu konuda?
Şöyle ya İTÜ'ye girerken çok fazla denir bu. İşte yatay geçiş yaparım. En kötü yatay geçiş yaparım. En kötü ÇAP yaparım, işte yan dal yaparım vesaire. Çok hayallere kapılmak tabii ki mümkün. Niye? Çünkü çok fazla yapan var. Ve çok fazla yapan olunca insanlar şey gibi düşünüyor. Ya ben de yaparım. Evet yani yapabilirsiniz tabii ki ama şeyi tavsiye edeyim ya baştan. Bunu eğer bu video işte tercih sürecindeki bir arkadaşımız izliyorsa hani ben yatay geçiş yaparım, ben ÇAP yaparım diye kesinlikle sevmedikleri bir bölüme girmesinler. Bir kere onu öncelikle kesin söylemek lazım. Çünkü sevmediğiniz bir bölüme, istemediğiniz 4 sene, 5 sene belki de işte okuyacağınız bir bölüme nasıl olsa yatay geçiş yapacağım diye girmeyin. Yani bu
Bir anda 3. sınıf bulabilirsiniz kendinizi ve cehennem olabilir size yani orası.
aynen öyle. Aynen. Çünkü yani yatay geçiş sen de biliyorsun birinci sınıfın sonunda yapılıyor ve birinci sınıfın sonunda eğer bir dersinizden dahi kalmışsanız ya da bir dersinizden dahi düşük almışsanız o yatay geçiş mevzusu sizin için hayal oluyor ve sevmediğiniz, istemediğiniz bölümde devam etmek zorunda kalırsınız. O yüzden onu uyaralım başta.
5. yarı yılda da var mı hocam yatay geçiş? Ya sadece fakülte içi var galiba.
Yanılmıyorsam aynen. Aynen yani sadece fakülte içinde yatay geçiş var diye biliyorum 5. yarı yıldan sonra.
Hı hı.
Ama ÇAP mevzusunda öyle değil. ÇAP mevzusunda birinci yarı yılında, şey bir değil pardon, üçüncü yarı yılında, beşinci yarı yılında sonunda istediğiniz bölümden ÇAP yapabiliyorsunuz ki ben beşinci yarı yılın sonunda yaptım. Ya başladım. ÇAP yapmak açıkçası dediğim gibi çok fazla bölüm var ve ortalamalar hani çeşitli. Siz hangisini istiyorsanız ona doğru yöneleceksiniz elbette ama hani yapmış olmak için yapmamak da lazım bence o noktada biraz. Ya benim aklımda ÇAP yapmak hep vardı. Bölüm olarak bir iki tercih vardı kafamda. Sen de biliyorsun üçüncü yarı yılda fizik mühendisliği düşünüyordum.
Evet.
Biraz daha o zaman akademi işte düşünüyordum. Hani fizik mühendisliğiyle malzemeyi tamamlayıp birleştirip Oradan akademiyle devam etmeyi düşünüyordum. Daha sonrasında bu olmadı. Ben de bir B planı düşündüm. Beşinci yarı yıla geldik. Beşinci yarı yılda yine fizik de yazdım. Yine aklımın bir köşesinde o da vardı ama ben uçağı da ekledim oraya bu sefer. Çünkü yani herkesin tahmin edebileceği gibi uçak sektörü malzeme sektörüyle çok iç içe bir alan. Yani söylemeye gerek bile yok bunu. Senin burada
Hocam zaten uçak mühendisliği makineden sonra, yani makineden ayrılmış bir bölüm herhalde. Uçak.
evet, yani onu bu sene uçak dersi alırken bir hocamız söyledi zaten. Uçakçılara normalde makine dersleri verilirmiş. Hani mezun olduktan sonra uçak sektörü o zaman Türkiye'de çok gelişmiş olmadığı için en azından makinecilerin yaptığı işleri yapabilsinler diye makine dersleri verilirmiş. Şu an tabii öyle değil. Şu an uçak sektörü, havacılık sektörü çok gelişmiş durumda. Yani çok gelişmiş demeyeyim, gelişmekte olan bir sektör Türkiye'de. O yüzden artık tamamen kendi işini yapma üzerine kurulu. Malzeme de burada tabii ki işte çok önemli. Sen soruyu başta sorarken dedin ya, bambaşka bir alanda mı yapmaları lazım yoksa hani bambaşka alanda yapmak çok mantıklı değil tahmin edersiniz. Yani siz bir bölüm okuyorsunuz, mezun olacaksınız, diplomanız olacak. ÇAP yaptığınızda da yine o bölümün de diploması elinizde olmuş olacak. Ve hani siz iş hayatına atılırken bu ikisinin biraz ortak bir alanda buluşması gerekir. Yani sizin iş hayatınızda gireceğiniz şirket ya da işte akademi vesaire neyse ikisinin kesiştiği bir alan olmalı ki siz devam edin yolunuza. Yoksa hani bambaşka alan ne olabilir mesela? Ben tekstil mühendisliği de yapabilirdim. Aslında malzeme için bu çok doğru bir örnek değil. Çünkü malzeme pek çok mühendislik de yapabilir ama örneğin, tabii ki evet.
Her şey malzeme hocam.
<laughs> Yani örneğin senin için yani fizik mühendisiyle tekstil mühendisliği senin için çok alakasız olurdu. Yani o yüzden biraz böyle kendi bölümünüzle uygun bir şey olması tabii ki daha mantıklı ama malzeme mühendisliği bu konuda biraz daha şanslı. Makineyle de olur, uçakla da olur, ne bileyim çevreyle bile olur yani aslında baktığınız zaman çok pek çok alanda olur yani.
Hocam teknik detaylarına baktığımızda mesela bir ÇAP öğrencisi, sen ÇAP öğrencisin mesela. Ders programı nasıl işliyor ya da ders alımı farklı mı?
Hı
Yani bu videoyu şimdi tabii İTÜ'de olmayanlar da izleyeceği için yeni girecekler vesaire.
hı.
Belki böyle soruları da olabilir akıllarında. Nasıl bir ders programı hazırlıyorsun mesela?
Şöyle her şeyden önce benim çapla ilgili en ilk başta böyle bir avantajını hissettiğim nokta zaten ders seçiminde ilk önce ÇAP öğrencileri seçiyor. Üçüncü sınıflardan işte ya da birinci sınıflardan önce dördüncü sınıflar ve ÇAP öğrencileri seçiyor. O noktada bir güzel oluyor ama zaten hani bölüme girdikten sonra çok da bir önemi kalmamış oldu açıkçası ama yine de güzel bir şey. Ders seçiminde şöyle, yanılmıyorsam üçüncü yarı yılda başladığınızda Yani dönem başına 6 kredi almanız gerekiyor zorunlu ÇAP programınızdan. Zaten her bölümün hangi bölümde yaptığı ÇAP üzerine bir program var, doküman var. Siz de oradan almanız gereken, mezun olmanız için almanız gereken derslere bakabilirsiniz. 6 kredi 3. yarı yılda başladıysanız almanız gerekiyor. Eğer 5. yarı yılda benim gibi başladıysanız da her dönem 9 kredi minimum almanız gerekiyor. Ki ben alamadım çünkü açılmadı ders. Onunla ilgili de bir dilekçe veriyorsunuz. Biraz beraber götürmek işte o noktada sıkıntı olabiliyor. O yüzden aslında biraz da hani kendi bölümünüzle alakalı bir şey olmasının faydasını orada görüyorsunuz. Yani ben bu dönem mukavemet dersi aldım. Mukavemet dersinde çok fazla malzemeyle ilgili şey gördüm. Hatta kendi mukavemet dersimde o kadar görmemiştim açıkçası. Yani benim için biraz böyle tamamlayıcı oldu. Zor oldu evet ama biraz tamamlayıcı oldu. Güzel oldu o yönden. Teknik kısmında başka hani detaylı bir soru varsa aklında onunla devam edebilirim.
Ya zaten soru vesaire olursa aşağı iletişim bilgileri bırakırız yani oradan sorular sorabilirler. Hocam son olarak genel böyle bir İTÜ hakkında görüşlerini almak isterim. Yani İTÜ sana mesela şimdiden bir şey kattı mı, katacağını düşünüyor musun? İTÜ'de ortam nasıl, kampüs nasıl? Düşüncelerin ne konuda, ne bu konuda?
Yani maalesef dediğim gibi kampüsle ilgili çok detaylı bir tecrübemiz olamadı. Benim kendi özelimde de yani ben çok fazla işte kampüsü tecrübe edebilme fırsatım olmadı. Benim en büyük eksikliğim bu oldu maalesef. Ama işte bazı tercihler yapıyoruz tabii hayatta. Ben de başka tercihler yapmış oldum. Ama İTÜ genel olarak yani üniversitede olduğumuzu hissettiren bir kurum bence. Yani diğer üniversitelerde arkadaşlarımız da var. Konuşuyoruz, görüşüyoruz sürekli olarak. Bir teknik üniversitenin sağlayabileceği muhtemelen yani Türkiye özelinde her şartı sağlıyor size. Yani elinizde çok fazla araç var. Elinizin altında istediğinizi yapabileceğiniz, işte danışabileceğiniz, sadece hani soru sorabileceğiniz, başka bölüm, sırf kendi bölümünüzden değil başka bölümden de. Senin bölümünden bir hocamıza da ben bir soru sormuştum. 3 dakika sonra cevap aldım mesela. Yani yol gösterecek, size destek olacak, akıl verecek çok fazla hocamız var. Çok fazla fırsat var. Zor ama yani kolay değil tabii ki İTÜ. Çünkü yani İTÜ yani <laughs> kolay değil. Ama çok fazla avantajı var dediğim gibi ve sizi zorluyor ama o zorluğun karşılığını aldığınız zaman gerçekten bir şeyleri böyle hani iyi hissediyorsunuz kendinizi. Bence dünya çapında da bir aslında eğitim alanı İTÜ'de. Şöyle İTÜ'den mezun olan bir mühendis çok rahatlıkla Avrupa'nın ya da işte Amerika'da vesaire çok rahat çalışabilir gibi düşünüyorum ben ki çalışıyor da zaten görüyoruz.
O yüzden ben kendimi şanslı hissediyorum açıkçası İTÜ'de okuduğum için. İTÜ ile ilgili söyleyebileceğim bu olumsuz da çok fazla şey söyleyebiliriz elbette ama hani o her okulda muhtemelen olan şeyler olduğu için ben tekrar tekrar aynılarını saymak istemiyorum ama ya tabii ki olumsuz yönleri de var maalesef.
Tekrar seçsen İTÜ seçerdin yani özetle.
Kesinlikle İTÜ seçerdim. Yani bir daha dediğim gibi girsem yine İTÜ seçerdim. Herhangi başka bir bölüm olabilirdi ama yine İTÜ olurdu.
Hocam o zaman teşekkür ediyorum sana. Bugün konuğumuz oldun.
Ben teşekkür ederim.
Güzel oldu. Güzel muhabbet oldu. Umarım insanlar da yararlanır bu sohbetten.
Başka sorusu olan olursa İTÜ'yle, ÇAP yapmakla veya işte metalürjiyle ilerleyen dönemlerde umarım uçakla ilgili soruları olursa aşağıya dediğin gibi iletişim bilgilerini yazarsın. Herhangi bir şekilde ulaşabilirler bana, sorun yok.
Evet, Mehmet'in dediği gibi hem Mehmet'in hem de kendi zaten iletişim adreslerim aşağıda olacak. Oradan sorunuz vesaire olursa çok rahat ulaşabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.